Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknoloji konularını işleyeceğiz. Ben küçük bir hatırlatma yapacağım. Daha sonra sorular üzerinden yine konuları işlemeye devam edeceğiz. Mutasyon. Canlının sahip olduğu tüm özellikler D N A üzerinde şifrelenmiş durumda. D N A'daki bu şifrelerin değişmesini biz arkadaşlar mutasyon diyeceğiz. D N A'daki şifreler nükleotitlerin dizilmesiyle oluşmuş. Dolayısıyla bu dizilimdeki bir değişiklik mutasyon olarak adlandırılır. Nükleotitlerin sıra, sayı ve dizilişinin değişmesi mutasyon. Bununla birlikte kromozom sayısı ve kromozom yapısında meydana gelen değişimler de mutasyon olarak adlandırılır. Mutasyona sebep olan etkenler mutajen ve bu değişikliği geçirmiş yapı mutant, canlı mutant olarak adlandırılır. Mutajen dediğimiz etki, etkiler nelerdir? X ışınları, radyasyon, röntgen cihazından çıkan ışınlar, güneş ışığı, besinlerdeki gıda boyası, sigara, alkol, hava kirliliği, kimyasal maddeler, zehirli maddeler. Bu bahsettiğimiz etmenler D N A'nın yapısını değiş-, değiştirir ve bu olaya biz mutasyon ismini veririz. Peki bu değişimler yararlı mıdır, zararlı mıdır? Genelde zararlıdır ancak yararlı olanları da vardır. Örneğin bazı mutasyonlar e, bitkideki verimi arttırır, tohum verimini, meyve verimini arttırır. Ya da hemen çok uzağa gitmeye gerek yok. Covid on dokuz koronavirüsü sürekli mutasyona uğruyor ve bu mutasyonlar o Covid için yararlı, kendisi için yararlı. Çünkü farklı genetik yapıya sahip olarak daha hızlı yayılım gösteriyor. Ve virüse karşı aşı bulmak zorlaşıyor. Bu mutasyon onun için yararlı, bizim için zararlı. Yararlı da olabilir, zararlı da olabilir. Peki kalıtsal mıdır? Eşeyli üreyen canlıların vücut hücrelerindeki mutasyonlar kalıtsal değildir. Ancak üreme hücrelerindeki mutasyonlar yavruya geçer, kalıtsaldır. Eşeysiz üreyen canlıların vücut hücrelerindeki mutasyonlar kalıtsaldır. Çünkü eşeysiz üredikleri için aynı genetik yapıyı, mutasyonlu yapıyı yavrularına aktarırlar. Neler e, örnek verilebilir? İnsanlardaki genetik hastalıklar. Albino, hemofili, renk körlüğü, yapışık parmaklılık, altı parmaklılık gibi e, kalıtsal hastalıklar. Hayvanlarda görülen anomaliler nedir bunlar? E, iki başlı yılan, üç bacaklı tavuk, dört boynuzlu keçi, e, tavuklarda kısa bacaklılık ya da Van kedisinin gözlerinin farklı renkte olması. Bunlar mutasyon örnek olabilir. Modifikasyon. Tıpkı mutasyonda olduğu gibi çevre etkisi vardır. Ancak mutasyonda çevre canlının şifresini, gen yapısını değiştirirken Modifikasyonda çevre gen yapısını etki etmiyor, gen yapısını değiştirmiyor. Yalnız genin çalışmasını etki ediyor. Örneğin bitkilerde klorofil üretebilme geni vardır. Fakat bu gen ışık aldığı zaman çalışmaya başlar ve klorofil üretir. Işık olmayan bir ortamda gen çalışmaz, klorofil üretilmez ve bitki yeşil renkli olamaz. Onu güneş ışığı alan bir yere koyduğumuzda e, gen çalışmaya başlar, klorofil üretir, e, yeşil renk alır. Tıpkı insanlarda olduğu gibi insanlarda ten rengimizi belirleyen melanin e, maddesi, hormon. E, ışık o, a, aldığımızda, şiddetli ışık geldiğinde e, melanin daha çok salgılanıyor, koyulaşıyoruz. Işık şiddeti azaldığında ise gen yavaş çalışıyor, daha az melanin salgılanıyor, ten rengimiz açılıyor. Yani modifikasyon dediğimiz olay genin çalışmasını etki ederek kazandığımız özellikler. Gen yapısı değişmediği için e, kalıtsal değildir. Fenotipte etkilidir. Yavruya geçmez. Bununla ilgili birçok örnek var. Sadece isimlerini vereceğim, hatırlamanızı sağlayacağım. İnsanlarda e, bronzlaşma, e, vücut gelişimi, yine tek yumurta ikizlerinde boy, kilo ve zeka gelişimi, sirke sineklerinin kanatlarının düz ya da kıvrık olması, Himalaya tavşanlarının tüy renginin siyah ve beyaza dönüşmesi, arılarda beslenmeye bağlı olarak kraliçe arı, işçi arı olma, çuha çiçeği ya da ortanca bitkisinde çiçek renklerinin ortama göre değişiklik göstermesi gibi birçok özellik söyleyebiliriz. Adaptasyon. Mutasyon ve modifikasyonda çevre canlıyı etkiliyor ama adaptasyonda canlı çevreye kendini uyduruyor. Yani canlının çevreye kalıtsal uyumuna biz adaptasyon diyeceğiz. Bir olayın adaptasyon olduğunu nereden anlarız? Eğer ki özellik canlının bulunduğu ortamda daha rahat yaşamasını, hayatta kalma şansını, üreme şansını olumlu yönde etkiliyorsa o zaman o özellik adaptasyondur. Örneğin çitalar hızlı koşabiliyor. Hızlı koşabilme bir adaptasyondur, avını yakalamasını sağlar. Yılanın zehir salgılaması ya da kokarcanın koku salgılaması, ay çiçeklerinin güneşe yönelmesi, ağaçların yapraklarını dökmesi, bazı hayvanların kış uykusuna yatması, etçillerde köpek, otçullarda azı dişlerinin gelişmiş olması, dış dölleme yapan canlıların çok sayıda üreme hücresi oluşturması gibi canlının bulunduğu ortamda üremesini ve daha rahat yaşaması sağlayan özelliklere biz adaptasyon ismini vereceğiz. Bir özellik aynı ekolojik ortamda yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar gösterir. Çünkü aynı cansız çevrede zorun, zor şartlara uyum göstermeli ki canlılar o ortamda yaşayabilsinler. Örneğin çölde etki en e, zorlayan etki nedir? Sıcaklığın çok olması ve su kıtlığı olması. Çölde yaşamak isteyen bir canlı bu etkilere karşı e, uyum geliştirmiş olması gerekiyor. Öyle midir? Evet, bakıyoruz. Bitkiler Kökleri yerin derinliklerine kadar uzanıyor. Bir kaktüs bitkisi bir metre, bir buçuk metre kaktüs, kaktüs bitkisinin yedi metre kökü var. Derine inen kökler bir adaptasyondur. Çünkü çok az e, yağış oluyor ve yağışlar da çatlaklardan toprağın derinliklerine iniyor. Bitkinin o suyu ulaşabilmesi için köklerini uzatması lazım. Yeterli mi? Değil. Suya ulaştı. Bir yıl boyunca yağış az olacak. O suyu olabildiğince toplayıp biriktirmesi gerekir. Kurak ve çöl ortamlarında bitkilerin gövdeleri su depo eden gövde yapısına sahiptir ki olabildiğince suyu toplayabilsin. Ve bir yıl boyunca bu suyu kaybetmesin. Onun için de gelişmiş yapıları vardır. Bitkiler e, terlemeyle, yapraklarda terlemeyle suyu kaybederler. Bunu engellemek için kurak ortamdaki bitkiler ne yapmış? Yapraklarını küçültmüşler. Çölde iğne diken şekline almış ki böylelikle terlemeyi de azaltmış. Hayvanlarda suya karşı bir adaptasyon var. Nedir o? Çöldeki hayvanlar vücutlarında yağ depo ediyorlar. Sebep? Çünkü yağı enerji için kullandıklarında aynı zamanda su da açığa çıkıyor ve o su metabolik faaliyetlerin devam etmesini sağlıyor. Develer hörgüçlerine yağ depo ediyorlar. Sürüngenler kuyruklarına yağ depo ediyorlar. Yani aynı ekolojik ortamda yaşıyorsanız benzer şartlara karşı ortak e, adaptasyonlar göstermeniz gerekiyor. O, ortak sebeplere göre, e, karşı. Yine memeli hayvanlar için sabit bir vücut sıcaklığı var. Örneğin insanların vücut sıcaklığı ortalama otuz altı derece. E otuz sekiz, otuz dokuz, kırk derece vücut sıcaklığımız arttığında biz yatıyoruz, hastalanıyoruz. Sıcaklık kırk derecenin üstüne çıktığında hayaller görmeye başlıyorsun, havale geçiriyorsun. Daha da üzerine çıkarsa enzimler çalışmıyor, ölüyorsun. Aynı şey diğer canlılar için de geçerli. Çölde yaşayan bir memeli hayvanın çölün elli elli beş derece olduğunu düşünürseniz sürekli vücudunda ısı akışı olacak. Vücudunun e, bu artan sıcaklığı azaltması lazım yaşamak için. Onun için ne yapmışlardır çöldeki hayvanlar? Isıyı daha kolay atabilmeleri için vücut yüzeylerini genişletmişlerdir. Bu yüzden çöldeki hayvanların kulak, burun, kuyruk gibi kısımlarını daha büyük, daha ince ve daha geniş olduğunu görürsünüz. Tam tersi yönde kutuplara gidin, buzulların olduğu yerde. Orada da yine sıcaklık çok az. Eksi otuz, eksi kırk derece sıcaklıklar var. Bu ortamda canlı vücudundaki ısıyı koruması gerekiyor. E onun için ne yapmış? Deri altında kalın bir yağ depo etmiş. Kutupta yaşayan hayvanların deri altlarında kalın yağ depoları vardır. Bunun gibi benzer ortam, aynı ekolojik ortamda yaşayan canlılar benzer adaptasyonlar gösterirler. Ee, son olarak e, biyoteknoloji ile ilgili birkaç cümle söyleyeyim. Sonra sorularımıza bakalım. Biyoteknolojinin temel mantığı şudur. Var olan bir organizmayı e, insanlığın kullanımına sunmak. Bunu yaparken canlıda e, Var olan bir özelliğin verimini arttırarak ya da canlıda olmayan bir özelliği e, canlıda bu özelliğin göstermesini sağlayarak e, ve bu canlıları insanlığın kullanımına sunmayı hedefliyor. Yani bunu yaparken de D N A teknolojisini ve birçok mühendislik dalıyla birlikte çalışıyor. Buyurun sorulardan bu anlattığımız özetini geçtim diyeyim konularla ilgili birkaç örnek çözelim. Her şey bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Almanya'daki bir evcil hayvan dükkanında başladı. Flor-, Florida'ya özgü bir tür olan pullu kerevitin bir dişisi ek bir kromozom dizisiyle dünyaya geldi. Böylece erkek olmadan üremeye başladı. Bu dişiden doğan kerevitler de her seferinde yüzlerce yumurta ürettiler. Bu genetik açıdan birbirinin kopyası olan kerevitler özellikle Almanya'daki akvaryum tutkunları arasında büyük ilgi gördü. Ancak tür sadece birkaç ay içinde aşırı bir şekilde türeyince insanlar benekli kerevitleri Avrupa genelinde göllere bıraktılar. Madagaskar'da ucuz bir protein kaynağı olarak ülkeye getiren kerevitler şu anda yerli türleri tehdit eder hale geldi. Avrupa Birliği ve A B D'nin iki eyaletinde benekli kerevitlere yasak geldi. Ancak tür vahşi yaşam üremeye devam ediyor. Yukarıda verilen parçadan aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi çıkarılamaz? Şimdi burada aslında ben bir noktaya da değinmek istiyorum. Bir kromozom dizisiyle dünyaya gelen dişi insanların ilgi odağı oluyor ve insanlar bu kereviti alıp akvaryumlarında çoğaltıyor. Burada bakın yapay bir seçilim var. Yapay seçilim bir canlının başka bir canlının yaşama ve üreme şansını artırması olayıdır. Burada insanlar e, ek kromozomu dünyaya gelen bu kereviti alıp üretip çoğaltarak onun yaşama ve üreme şansını arttırmıştır. Burada bir yapay seçilim söz konusudur. Sorumuza dönelim. A. Mutasyonlar kesinlikle kalıtsaldır. Tek bir tane e, olaya bakarak bir genelle yapılması doğru değildir. Eğer bu A şıkkında denseydi ki e, olayda e, kerevitte meydana gelen olay kalıtsaldır. Evet, tamam. Ama mutasyonlar kesinlikle kalıtsaldır gibi genel bir yargıya varamız. Cevap A olacak. Bir sonraki soru yine para, e, parçayla alakalı. Aşağıda verilen olaylardan hangileri paragrafta verilen duruma neden olan olay ile benzerlik göstermez? Paragrafta duruma neden olay, olay nedir? Mutasyon olayı. Van kedilerin farklı renkli gözlerinin olması, insanlarda akciğer kanseri, Down sendromu bahsetmiştik, bunlar mutasyonda. C'deki bitkilerin güneş görmeyen yeşil kısımların sararması ise bir modifikasyon. Cevap C olacak. Yine parçayla ilgili bir soru. Paragrafta kerevitte görülen değişim ile, kerevitte görülen değişim neydi? E, kromozom sayısının değişmesi. Benzerlik gösteren olayların, yani mutasyon olan olayların nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ne olabilirdi mutasyona sebep? Nükleotitlerin sıra, sayı, dizilişinin değişmesi. Kromozom sayısının yapısının değişmesi, D N A'nın yapısının değişmesi. A, B ve D şıkları olabilir. Ancak yine C'de olduğu gibi genlerin işleyişinin değişmesi mutasyon değil, modifikasyondur.
Dördüncü sorumuz e, ortanca bitkisiyle ilgili. Ortanca bitkisi mavi çiçekler açıyor. Toprağı asitik, pH değeri düşük. Bitkiyi alıp pH değeri daha yüksek bir toprağa diktiğimizde pembe çiçekler açmaya başlıyor. Bu olayın e, deneysel verilerini bize soruyor. Bağımlı değişken, bağımsız değişken e, ve sabit tutulan değer. E, şimdi bağımsız değişken bir deney düzeninde bizim yaptığımız değişiklik. Deneyde yaptığımız farklılık bağımsız değişken. Bağımlı değişken yaptığımız değişiklikten etkilenen özellik. Bağımlı. Bizim yaptığımız değişikliğe bağımlı. Sabit tutulan ya da kontrol edilen değişken iki durumda da aynı etkide kalıp değişmeyen özelliklerdir. Deneyimizde toprağın pH derecenin değişmesi bizim yaptığımız değişiklik, bağımsız değişken. Bundan etkilenen özellik çiçek rengi, bağımlı değişken. Sabit tutulan ya da kontrol değişken iki durumda da aynı kalanlar ışık ve sıcaklık diyebiliriz. O yüzden cevabımız A olacak. Bir modifikasyon sorusu daha çözelim. Embriyo gelişimi için uygun çevre sıcaklığı on beş santigrat derece ile otuz santigrat derece arasında olan bir çekirge popülasyonunda sıcaklığın beneklenme ile ilişkisi araştırılmış ve aşağıdaki veriler elde edilmiştir. Mesela burada deseydi ki bağımsız değişken nedir? E, bağımsız değişken sıcaklık. Sıcaklığı değiştiriyoruz. Bakın on beş santigrat derecedeki çekirgelerde türe özgü bir beneklenme oluyor. yirmi beş santigrat derecede geliştiren çekirgelerde türe özgü beneklenme gerçekleşmiyor. on beş ve yirmi beş derece bağımsız değişkenimiz sıcaklık. Bundan etkilenen ne? Çekirgedeki beneklenme. Beneklenme de bağımlı değişken. Bir önceki soruyla e, bağdaştırayım dedim. Bu sonucun oluşma nedeni aşağıdaki verilerden hangileriyle ifade edilebilir? Bunun oluşma nedeni nedir? Çevrenin canlı üzerinde kalıtsal olmayan etkisi. bir. Çevrenin canlı üzerinde kalıtsal olmayan etkisidir. Evet. iki. Canlının bulunduğu ortamın kalıtsal uyumudur. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Ki bu adaptasyonun tanımı. D N A'nın yapısında meydana gelen değişimdir. Bu mutasyonun tanımı. Genin işleyişinde meydana gelen değişim, bu da modifikasyon. O yüzden cevabımız bir ve dört olacak. Sirke sinekleriyle ilgili bir soru var. Bunu da yapalım. Sirke sinekleriyle yapılan bir deneyde düz kanatlı iki sirke sineğin çaprazlanması ile elde edilen larvalar yirmi beş santigrat derece ve on altı santigrat derece sıcaklıkta büyütüldüklerinde düz kanatlı sinekler elde ediliyor. Kıvrık kanatlı saf döl iki sirke sineğin çaprazlanmasıyla elde edilen larvalar yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta büyütüldüğünde kıvrık kanatlı, on altı santigrat derece sıcaklıkta büyütüldüğünde düz kanatlı sirke sinekleri elde ediliyor. Bu durum aşağıda verilenlerden hangisi en iyi şekilde açıklamıştır? Şimdi bir konuda bahsetmek istiyorum. Sahip olduğumuz karakterlerimiz aslında iki temele dayanıyor. Kalıtım ve çevre.
Sahip olduğumuz karakterler bir, sadece kalıtımın sonucu olabilir. Örneğin insanlarda göz rengi, kan grubu gibi özelliklerimiz sıcaklığa, basınca ya da başka bir ülkeye gittiğimizde değişmez. Ben sıfır kan grubuysam Türkiye'de sıfır, Rusya'da sıfır, dağda da sıfır, ovada da sıfır, değişmez. Çevrenin etkisi olmadığı özelliklerimiz vardır. Çevreyle e, kalıtımın etkileşerek oluşturduğu özelliklerimiz vardır. Biz buna modifikasyon demiştik. Örneğin ten rengimiz ya da kas gelişimi gibi. Üçüncü de sadece çevreden kaynaklanan. Biraz önce bahsetmiştim. O Padun kabilesinin boyunlarını halka takıp boyunlarını uzatması. Burada vücut deformasyonu var. Ya da iş yaparken kolumuzun kopması gibi özellikler. Parçada sirke sineğinde de düz kanatlı sirke sineklerini farklı sıcaklıklara da koysa e, kanatlarında bir değişiklik olmuyor. Demek ki kıvrık kanatlık özelliği düz kanatlı e, sirke sineklerinde yok. Kıvrık kanatlı sirke sineklerini farklı sıcaklık ortamlarına koyduklarında kıvrık ve düz kanatlı e, sinekler elde edebiliyoruz. Buna göre düz kanatlı sirke sinekleri mutasyonla oluşur. Genlerle meydana gelir, mutasyonla değil. Olay yalnız sıcaklık etkisiyle gerçekleşir. Sadece sıcaklık değil, sıcaklık artı gen birlikte kıvrık kanatlı olma özelliğinin ortaya çıkmasında kalıtım ve çevre etkili olmuştur. Evet, en doğru açıklama cevabımız C olacak. Kistik fibrosi, fibrozis bu soruda yapalım. Ben bu arada akraba evliliğini es geçmiştik. Onu da konuşmuş oluruz. Bu hastalıkta hastalar yeni doğan döneminden itibaren öksürük, hırıltı, zatüre ya da astım benzeri gibi solunum sistemi şikayetleri görülür. Hastalık çocuğa yalnız anneden ya da babadan geçmez. Hem anneden hem de babadan gelen genlerin birleşmesiyle çocukta hastalık oluşur. Şimdi burada duracağız. Bu paragraftan benim anladığım şu: kistik fibrozis çekinik bir genle taşınıyor olması lazım. Çünkü hastalığın ortaya çıkabilmesi için iki genin bir araya gelmesi lazım. Bu durumda ancak çekinik genler tarafından olur. Demek ki kistik fibrozis hastalığı çekinik genler taşınan bir hastalıktır. Hastalık salgı bezlerinin çalışmasından sorumlu olan bir proteinin yeterli miktarda bulunmamasından kaynaklanır. Kistik fibrozis ile ilgili verilen parçaya göre yorumlardan hangileri doğru olur? Hastalığın ortaya çıkmasında hastalığa neden olan alelin tek bir ebeveynden gelmesi yeterlidir. Ee, hem anneden hem babadan gelmesi gerektiğini söylüyor soruda. O yüzden e, bu ifade yanlış. Kistik fibrozisli olmayan, yani sağlıklı görünen anne ve babanın kistik fibrozisli çocukları olabilir. Eğer ki bu sağlıklı bireyler bu hastalık genini bulunduruyorsa, ki sağlıklı gen onun ortaya çıkmasını engelliyor. Yani melez durumundaysalar, yani taşıyıcı diyoruz biz bunlara.
Bu bireyler, taşıyıcı bireylerden hastalıklı gen bir araya geldiğinde e, çocuk o durumda hasta oluyor. Dolayısıyla kistik fibrosis olmayan anne ve babanın hastalıklı çocukları olabilir. Doğru. Akraba evliliklerinden olan çocuklarda. Şimdi bitireyim cümlemi. Kistik fibrozis hastalığına rastlanma olasılığı daha fazla olabilir. Doğrudur. Çünkü kistik fibrozisin oluşabilmesi için iki çekinik genin bir araya gelmesi gerekir. İki bireyde bu çekinik genin bulunması lazım ki bu iki gen bir araya gelsin ve hastalık ortaya çıksın. Peki bu iki bireyde hastalık geni bulunma olasılığı kimlerde daha çoktur? Eğer bu iki birey aynı gen havuzundan gelmişse, yani akrabaysalar, bu iki bireyde çekinik genin bulunma olasılığı, dolayısıyla hastalıklı genlerin bir araya gelme olasılığı daha fazladır. Dolayısıyla üçüncü öncülümüzde doğru. Aynı genotipe sahip eşlerin çocukları kesinlikle kistik fibrozis doğar. Şimdi çaprazlamaları önceden biliyorduk. Ee, arıdöl baskın büyük A büyük A büyük A büyük A zaten hastalıklı çocuklar olmaz. Ya da melez olsun, illaki hastalıklı çocuk olacak diye bir kaydı ki yüzde yirmi beş olasılıklı olabilir. O yüzden bu da yanlış. Cevabımız iki ve üç olacak. Modifikasyon, mutasyon soruları çözmüştük arkadaşlar. Bunları geçiyorum. Bu soruyu çözmek istiyorum. Panthera occidentalis türü kelebeklerde bahardan yaza geçişte artan sıcaklık nedeniyle melanin miktarı artar ve kanatlar daha koyu renk alır. Kanatların doğuk daha koyu renk alması radyasyonun daha hızlı emilmesine neden olur. Bu durum kelebekler için ölümcül olabilir. Parçadaki kelebek türü için yorumlardan hangileri doğrudur? Atmosferdeki sera gazlarının artması bu tür için ölümcüldür. Şimdi arkadaşlar küçük bir hemen bir yine bir başlık sera gazı. Gezegende e, yaşanılır bir hayatın olabilmesi için gece gündüz sıcaklık farkının e, fazla olmaması gerekir. Gündüz çok sıcak, gece çok soğuk olmaması lazım ki o gezegen yaşanılabilir bir ortam olsun. Bunu da sağlayan sera gazlarıdır. Çünkü sera gazları özellikle karbondioksit, metan, bunun dışında tabii su buharı, kloroflorokarbon gibi maddeler de var. Sera gazları güneşten gelen ışınları geçirgen ama dünyadan yansıyan ışınların bir kısmını geçiriyor, bir kısmını dünyada tutuyor. Geri yansıtıyor ki dünyanın sıcaklığı, ısısı fazla düşmesin. Ancak bu gazların atmosferde miktarının daha fazla artması, tabakanın kalınlaşması dünyadan yansıyan ışınların büyük bir kısmının dünyaya geri gelmesini. Dolayısıyla güneşten gelen ışınların dünyada hapsolup dünyanın ısı ve sıcaklığının artmasına neden oluyor. Biz buna sera etkisi diyoruz. Bu etki de küresel iklim değişikliğine, küresel ısınmaya neden oluyor. Şimdi parçada da küres, sera gazlarının artar artması Ortam sıcaklık sıcaklığını artıracak. E sıcak olduğunda kelebeklerde de melanin miktarı artıyor ve kanatlar koyu renk alıyor. E koyu renk aldığında radyasyonu daha çok emiyor kelebekler. E radyasyon da kelebekte mutasyona sebep olabilir ve ölümcül olabilir. Doğrudur. Kelebeklerin kanat renginin koyulaşması modifikasyondur. Gen yapısı değişmiyor. Sadece gen daha çok melanin salgılıyor sıcaklık artınca. Dolayısıyla bir modifikasyondur. Kanatların koyu renk alma, olması kelebekleri mutasyona uğratabilir. E, radyasyon emilimi daha fazla olacağı için mutasyona uğratabilir. Her üçü doğru olacak. Cevabımız Denizli olacak. Ee, arkadaşlar mutasyon, modifikasyon, adaptasyon soruları çözdük. Ee, biyoteknoloji ile birkaç soru çözelim. Biyoteknoloji, bitki, hayvan ve mikroorganizmaların tamamı ya da bir parçası kullanılarak yeni bir organizma elde etmek veya var olan bir organizmanın genetik yapısında istenilen yönde değişiklikler meydana getirmek amacıyla kullanılan yöntemlerin tamamına biyoteknoloji denmektedir. Aşağıdakilerden hangisi biyoteknolojinin sağlık alanındaki uygulama örnek verilemez? Aşı, antikor ve hormon üretimi, vitamin tabletleri üretimi, karbonhidrat tabletleri üretimi, e, sağlık alanındaki çalışmalar. Büyüme hormonu üretilmesi sağlık alanında, gen terapisi, gen aktarımı, klonlama, e, biyoteknoloji sağlık alanında yaptığı çalışmalar. Ama insan klonlaması değil. Çünkü e, biyoteknoloji insan klonlamak gibi bir amacı yok ki yasaklanmıştır. Çünkü ahlaki değildir. O yüzden cevabımız C olacak. Yine biyoteknolojinin tarihi süreç içerisinde farklı bölümleri var. Geleneksel, ara dönem ve modern biyoteknoloji diye. Geleneksel biyoteknoloji, biyolojik sistemlerin hiçbir değişikliğe uğratılmadan organizmanın doğrudan kullanılması. Modern biyoteknoloji, biyolojik sistemlerin genetik mühendisliği teknikleriyle değişikliğe uğratılarak kullanılmasıdır. Bilgiyi vermiş, buna göre e, aşağıdakilerden kaç tanesi geleneksel biyoteknoloji yöntemlerle elde edilmemiştir? Yani modern biyoteknolojik yöntemlerle elde edilmiştir. Peynir üretimi, hamur yapımı, alkol eldesi, sirke üretimi ve penisilin eldesi. Bunlar da organizma doğrudan kullanıldığı için geleneksel biyoteknolojidir. Ancak meyveli yoğurt üretimi, genetiği değiştirilmiş organizmalardan elde edilen ürünler ve hormon üretilmesi. Bunlar gen aktarımı ile gerçekleştiği için modern biyoteknolojidir. Dolayısıyla A üç olacak. Burada meyveli yoğurt üretimine biraz değinmek istiyorum. Şu şekilde düşünülüyor. Yoğurt üzerine meyveyi koy, meyveli yoğurt. Bu değil. Sütü yoğurda dönüştüren bakterilerdir. Ve genetik mühendisleri bu bakterilere e, meyveden gen aktararak yoğurdu e, hangi meyvenin gen aktarılırsa o tat veriyorlar. Dolayısıyla meyveli yoğurt üretimi de genetik mühendislerinin çalışma alanı içerisindedir.
Son olarak olmazsa olmazımız e, klonlama sorusunu çözelim, dersimizi bitirelim. E, görsele baktığımızda A canlısının yumurta hücresi, B canlısının ise vücut hücresi alınıyor. Yumurta hücresinin çekirdeği atılıp boş yumurta hücresine vücut hücresini aldığımız canlının hücresindeki çekirdek naklediliyor. Yani yumurta hücresine iki N kromozomlu bir e, yapıyı koyuyoruz. B canlısındaki kalıtsal bilgileri e, yerleştirmiş oluyoruz. Zigot geliştiriliyor ve embriyo oluşturulduktan sonra embriyo üçüncü bir koyuna, dişi bir koyunun rahmine yerleştiriliyor ve embriyo burada gelişini tamamlayıp klonlanmış koyun olarak dünyaya geliyor. Buradaki D koyunu genetik bilgileri tamamen B'den aldığı için B'nin tıpatıp aynısıdır. Ama A ve C'den tamamen farklı mıdır? Tamamen farklı diyemezsiniz çünkü aynı türler zaten. Benzer özellikler taşıması normal. Soruyu okuyalım. Görselde bir koyunun klonlaması olayının aşamaları verilmiştir. Buna göre kaç tanesi doğrudur? A, B ve C koyunları dişi olabilir. Evet, dişi olabilirler. D koyunu A, B, C koyunlarının bazı özelliklerini taşır. Evet, bazı özelliklerini taşıyabilir. Bir sıkıntı yok. Bu olay genetik mühendisliğin çalışma alanıdır. Klonlama, D N A parmak izi, gen aktarımı, gen nakli genetik mühendislerinin alanıdır. D ve B koyunların genotipi, gen yapısı tıpatıp aynıdır. Çünkü genetik bilgiyi B'den aldık. B koyunu erkek olabilir. Evet, bir erkek koyunu klonluyor olabiliriz. Dolayısıyla D beş önermenin beşi de doğrudur. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki basınç dersinde görüşmek üzere.